Tarih, bazen bize aklımızın alamayacağı ipuçları sunar. Geçmişin derinliklerinde saklı olan bu ipuçları, bazen günümüz teknolojisiyle açıklanamayacak kadar ileri düzeyde olabilir. Bu tür ipuçları, zaman yolculuğunun mümkün olup olmadığına dair tartışmaları alevlendirir. Geçmişte çekilen bazı fotoğraflar acaba zaman yolculuğunun kanıtı mı? Bu fotoğraflar, tarihin belirli anlarında çekilmiş ve içlerinde o döneme ait olmayan unsurlar barındırıyor. Bu sorunun cevabını birlikte arayalım. Bu fotoğrafların gerçekten zaman yolculuğunun kanıtı olup olmadığını anlamak için daha derinlemesine bir inceleme yapmamız gerekiyor. Bu fotoğraf bin dokuz yüz kırk bir yılında Kanada'da bir açılış sırasında çekildi. Ama bir şey dikkat çekiyor. Tişört, modern bir güneş gözlüğü ve elinde o döneme ait olmayan bir kamera. Bu adamın kıyafetleri ve kullandığı cihazlar o dönemin standartları